Hayat sorularla başlar, cevaplarla güzelleşir. Yaşımız, cinsiyetimiz, eğitim durumumuz, bilgi düzeyimiz veya mesleğimiz ne olursa olsun cevap bulamadığımız her bir soru doğru cevabı buluncaya dek yenilerini de üstüne ekleyerek çoğalmaya devam eder. Sorular yığını haline gelmiş insanlar hayatı algılayamaz. Doğru cevabı bulamama varlığın anlamını yitirir, rengini kaybettirir, hayatı okunamaz hale getirir. İlahiyatçı yazar Doktor Faruk Vural'ın Muştu Yayınlarından çıkan Sorularla Açılan Pencereler isimli kitabı, çağımız insanının acil ihtiyacı göz önünde bulundurularak hazırlanmış bir başvuru kaynağı. Kitap, soruların gölgesinde sorunlu bir hayat yaşamaktansa, bilginin aydınlatıcı ikliminde rahat nefes almak isteyenler için inanç dünyasında akla gelen, gelebilecek ve gündemde olan sorulara pratik, akılcı ve anlaşılabilir cevaplar veriyor. Sorularla açılan pencereler sizi sorularınızla barıştıracak, aklınıza nefes aldıracak.